Mert, teknolojiye ve icat yapmaya bayılan bir çocuktu. Evdeki eski oyuncakları söküp yeni şeyler yapmaya çalışır, her zaman farklı projelerle uğraşırdı. En büyük hayali kendi robotunu yapmaktı. Bir gün babası ona eski bir robot oyuncak verdi. "İstersen bunu tamir edebilirsin," dedi gülümseyerek. Mert hemen işe koyuldu. Robotun içini açtı, kablolarını düzeltti, yeni bir pil taktı. Ama robot çalışmıyordu. Günlerce denedi, denedi ama bir türlü başarılı olamadı. Tam vazgeçmek üzereyken annesi ona, "Bazen biraz farklı düşünmek gerekir," dedi. Mert bunu düşünerek bilgisayarına geçti. Robotların nasıl çalıştığını araştırdı. Yeni bir devre tasarladı, eski bir telefonun parçalarını kullandı ve sonunda robotu tekrar bir araya getirdi. Bir düğmeye bastığında robotun gözleri ışıldadı ve küçük bir sesle "Merhaba Mert," dedi. Mert sevinçle bağırdı. Başarmıştı. Artık küçük robotu onunla birlikte hareket ediyor, basit komutları yerine getiriyordu. Mert, sabır ve azmin her şeyi başarabileceğini öğrenmişti. Artık yeni hedefi daha büyük bir robot yapmaktı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.